Merhabalar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle gösterişli bir kına tacı yapacağız bordo renkte. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Malzemeleri arada tekrardan sizlere göstereceğim. Farklı malzemeler kullanacağım çünkü. Bu şekilde 4 milimetre piramit kristalim var. Öncelikle zeminde kullandığım 1 milimetrelik bu kalın telimizi bordo renk telle üzerine saracağız. Bu şekilde 40 milimetrelik telimle bu teli sarmaya başlıyorum. Ve uç kısmını da daha sonra şöyle bir yuvarlak oluşturarak o ucundaki yuvarlağı oluşturacağız. Bunu sarmamızdaki amaç o yuvarlak kısmında yine bordo gözükmesi, yani onun da gümüş rengi görünmesini istemediğim için orta kısımları böyle daha gevşek sarabiliriz. Yani çok fazla sıkı olmasına gerek yok. Sadece şu uç kısımda biraz fazla sarıp bu şekilde sıkıştıracağız ki burası bordo gözüksün diye. Diğer kısımları zaten aksesuarı yaparken teller eklenecek ve orası gümüş olarak görünmeyecek arka kısmı. Bakın böyle bu şekilde o yuvarlak kısmı bordo yapabilmemiz için burayı bolca sarıyorum. Şimdi bunu oluşturduktan sonra elimle şekil veriyorum. Bakın buradaki görüntüyü, istediğimiz görüntüyü yakaladık arkadaşlar. Şimdi şu teli bir miktar daha şöyle geriye doğru saracağım. Bunu buraya sabitledikten sonra daha fazla, çok fazla da sarmamıza gerek yok. Üzerinde çok fazla işlem yapacağız çünkü. Bunu buradan kesiyorum fazla kalan kısmını. Şimdi diğer ucunu da aynı şekilde orayı da yapacağım. Evet, bu şekilde zemin kısmını hazırladıktan sonra üzerine kristallerimizi eklemeye başlıyoruz arkadaşlar.
Şimdi ben 40 numara tel kullanıyoruz. Yanlış teli almışım. Şöyle 40 numara telimin ucuna ben piramit kristallerimden daha önceden geçirdim. Hemen onlarla başlıyorum yapmaya. Üçer tane kristalimizi bakın böyle telimizi kıvırarak dallarımızı oluşturmaya başlayalım. Daha sonra telin üzerinde devam edeceğiz. Şimdi bunu hemen tele monte ediyorum. Ve kristalleri yerleştirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir miktar alayım. İlk etapta boyunu çok fazla uzun tutmuyorum dalımın. Bu şekilde 3 tane yerleştirecek şekilde arada şöyle birkaç kez telimi dolayarak yapmaya devam ediyorum.
Burada çok sık yapmıyorum dalları. Çünkü araya farklı malzemeler de kullanacağımız için bunu böyle önce bir kat geçelim. Daha sonra farklı boncuklarla daha dolgun olmasını sağlayacağız. Böyle arada şöyle telimi güzelce sarıyorum. Şimdi bir miktar böyle gittikten sonra şimdi dallarımızın boylarını uzatacağız arkadaşlar. Birkaç tane dörtlü yapalım. Daha sonra beşli, altılı şeklinde uzatalım. Yüksek bir gelin tacı olmasını istiyoruz. Yüksek bir kına tacı olmasını istiyoruz. Biraz gösterişli olacak. Şimdi şöyle hem yakın çekim yapmaya çalışıyorum hem de görebilmeniz için hem de rahat çalışamadığım için böyle biraz sıkıntılı oluyor ama arkadaşlar umarım görebiliyorsunuzdur, anlayabiliyorsunuzdur. Mümkün olduğunca yakından göstermeye çalıştım bu sefer size.
Şimdi ben normalde burayı daha fazla rahat bir şekilde dolayabiliyorum. Fakat şu an kameranın kadrajında kalabilmek için fazla sarmayacağım ve şöyle hemen ilerleyebilmek adına birkaç tane dal ekleyeceğim. Bakın şimdi biraz daha yükseldi. Kına geceleri için ben tüy detayını da seviyorum. Yani buna da tüy detayı eklemeyi düşünüyorum. Bakalım, umarım güzel olur. Hem tüylü hem de çiçekli güzel bir aksesuar yapacağız. Şimdi ben bunu biraz daha ilerleteyim arkadaşlar. Yani şekil olarak şöyle anlatayım size. Uç kısımlar biraz daha kısa, ortaya doğru uzayan dallar yapacağız. Evet arkadaşlar, kristallerimizi bu şekilde yerleştirdik. Şimdi tacımıza tüy ilavesi yapacağız. Bunun için ben tüyleri bu sefer yapıştırma şeklinde yapmak istiyorum. Hem de şu teldeki bu boş görüntüyü kapatmasını istiyorum. Şimdi şuradan kesip bir deneyelim bakalım. İnşallah olur. Bunun için silikon tabancası kullanacağım.
Şimdi şu şekilde yapıştırıp daha sonra şu altta kalan kumaş kısmını yukarıya doğru birleştireceğim. Bir de silikon buraya bulaştığı için uzadı. Şimdi bir miktar buraya silikonumuzu sıkalım. Tamamına yapmıyorum. Ve elimle şöyle bastırarak buraya sabitliyorum arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde ilerleyeceğiz. Çok fazla sıkmıyorum. Yavaş yavaş. Alttan böyle bastırarak silikonumuz soğuyana kadar bu şekilde şekil veriyorum.
Evet, sanırım güzel olacak arkadaşlar. Elimizi yakmamaya dikkat ederek silikona dokunmamaya çalışıyorum. Sadece alt kısımdan bastırıyorum ve arkadan da, yani şuradaki kurdeleyi ikiye katlamış olduğumuzu düşünebilirsiniz. Bir kısmı önde, bir kısmı arkada kalacak. Ve ikisini bu şekilde yapıştırdık. Fazla gelen kısmı kesiyorum. Hemen silikon tabancamı da kapatayım. Evet, şimdi bir bakalım nasıl oldu. Evet, bu şekilde tüyümüzü de yapıştırdık. Gayet de hoş oldu arkadaşlar. Şimdi benim düşündüğüm şu çiçeklerle ön kısma bir tane daha tel hazırlayıp bunu da buraya monte edeceğiz arkadaşlar. Belki daha sonra şu ara kısımları da daha fazla kapatmamıza gerek var mı? O zaman bakabiliriz. Önce şunu bir yerleştirelim, bir görelim. Şimdi aksesuarımızın ölçüsünde bir tel keseceğim. Bir tık daha şöyle uzun bırakıyorum uçlarını. Daha sonradan kesebilirim uzun gelen kısmını. Kısa olmasın. Şimdi telimin üzerine bordo telle saracağım arkadaşlar.
Evet, telimizi bu şekilde sardık. Çok sık olmamasına dikkat etmedim. Gelişigüzel sardım. Şimdi üzerine bu çiçekleri monte edeceğiz arkadaşlar. Çiçekleri monte ederken şöyle şuradan başlayalım. Bir yandan bunların telleri de biraz uzundu. Bunları saracağım bir yandan. Bir de bordo yine telimi şöyle sabitlemek için kullanacağım. Bir parça tel kestim. Eğer telim biterse tekrardan ilave edeceğim. Şimdi bu telle güzelce saracağız arkadaşlar. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Şu en baştaki çiçeği de şöyle güzelce aralardan telimi geçirerek sabitliyorum. Çiçeklerimizi ilave ettikçe zaten bu daha şekil alacak. Şöyle sıkı sıkı saralım arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tane daha çiçeğimizi ilave edebilirim. Bir yandan bu telleri de şöyle kullanalım. Ve daha sonra bu telle de tekrardan üzerlerinden geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bu telle sarıp diğer çiçeklerimi ilave ederek devam edeceğim.
Evet, çiçeklerimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi bunları buraya monte edeceğiz. Şu iki ucundan diğer aksesuara telimizi sararak monte edeceğiz. Evet arkadaşlar, aksesuarımız bu şekilde hazır. Kına için çok hoş bir aksesuar oldu. Sadece şu anda yapacağım şey şu yapıştırdığımız kısmı tekrardan aralardan tel geçirerek bu telle sarmak arkadaşlar. Açılmasını engellemek için bakın böyle telle şu şekil aralardan geçirerek saralım bunu. Bu telle sıkıca sardıktan sonra aksesuarımız tamamen bitmiş olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Bittiğinde tekrar manken üzerinde de fotoğrafını ekleyeceğim arkadaşlar. Aksesuarımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde güzel bir kına tacı yaptık birlikte. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızda bunu belirtmeyi ve abone olmayanlar için de abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.